Perşembe akşamında Kral Pop TV ekranlarından herkese merhaba. Şu anda sizlere İstanbul Antrepo'dan sesleniyorum. Bu akşam özel bir moda gecesi gerçekleşiyor ve n11.com'un açılış partisindeyiz. Açılış partisi çok keyifli başladı. Bu akşam sahnede çok özel isimler olacak. Şu an sahnede Güney Koreli iki pop dans grubu, kız grubu var ve isimlerini de sizlere telaffuz etmeye çalışacağım. Rainia ve Exit grupları ve bunlarla birlikte ilerleyen dakikalarda Türkiye'nin önde gelen prodüktörlerinden Ozan Doğulu set başında olacak özel performansıyla bu akşam bizlerle birlikte ve aynı zamanda canlı yayında olacak. Ve ardından model grubu, benim sizlere çoğu zaman bahsettiğim Türkiye'nin yeni nesil gruplar arasında başta gelen model grubu burada olacak. Bununla birlikte bu akşam bu özel performanslara ve özel konserlere, özel danslara eşlik edecek özel bir defile var. 2013 yaz sezonu defilesi, Uğurkan Erez'in koreografisini üstlendiği bu organizasyonda aynı zamanda çok ünlü modacılar da şu anda burada ve onların da özel tasarımları bu akşam İstanbul Antrepo'da bu özel moda gecesinde bizlerle beraber. Sizlerle ara ara canlı yayınlarda birlikte olacağım ve hem buradaki ambiyansı hem buradaki ortamı aktaracağım sizlere hem de canlı performanslardan özel görüntüler. Bunların hepsi Kral Pop TV'de olacak bu özel moda gecesinde. Açılış partisi sürprizlerle dolu, çok özel ikramlarla başladı. Özel DJ performanslarının yanı sıra sanatçılar da sizlerle birlikte olacak dakikalar sonra. Evet.
Yes, I can live without you.